Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Bu üçkağıtçıları biraz dışarı çıkarttım. Hava alsın diye. Adamla geziyor ya kafalarına göre. Pıçık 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 pıçık. <laughs> Biraz tabii kapalı yerde oldukları için ayakları da alışkın değil dışarısına. En ufak bir şeyde zaten dobuç gibi de maşallah yuvarlanıyor hemen. Kuyruk tutmalar falan başladı. Kuyruk dikmeler falan. Adamların keyfi yerinde. Gel pıçık pıçık pıçık. Aziz Allah bu arada ezan okunuyor. Şimdi bozok ezan sesine ulumaya başlar. Az sonra başlar bozok. Bakalım bunda ne yapacaklar o zaman. Ya kızım sen ne çingene bir şeysin ya. Herkese dalıyorsun. Bozok da orada bağlı. Güneşe yatmış. Vurgun üçkağıtçısı nerede bilmiyorum. Sabahtan bir yaramazlığı oldu vurgunun. Biraz fırçaladım. Şilayla ikisi nerede bilmiyorum. Şila artık bunlardan kaçıyor arkadaşlar. <laughs> Resmen köpeği yiyorlar şu anda. Şila bunlardan kaçıyor. Lan küçük lider. Amcası yapılı. Dışarı çıktıkça hindiler falan dikkatini çekiyor. <laughs> Gel. Pıçık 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 pıçık. Gel buraya gel gel. Baban yanına gitme valla. Ona akıl fikir ermez. Gel. Pıçık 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 pıçık. Gel. Oo. Oraya aşağı gitmen aşağı. Aşağı gitmen atarım sizi içeri ha. Gel. Pıçık pıçık pıçık. Gel. Baş belaları gel. Aha, aha, aha. Pıçık pıçık. Gel gel gel. <laughs> Hindi ondan korkuyor, o hindiden korkuyor. Allah'ım yarabbim. Ne değişik bir şeysin lan sen. İşleri güçleri çizmelerim arkadaşlar. Bahçelerde uğraşıyorum bu arada. Gel buraya kızım. Gel. Bak. Veya da sağlam çekiyorlar. <laughs> Hissettiriyor yani. Çektiğini hissettiriyor üçkağıtçı tuttuğunu.
Gel lan buraya. Gel buraya. <laughs> Ya bunlardan bıktım ben. Bunlar hemen en ufak bir şeyde dışarı çaldırırım diye korkuyorum arkadaşlar ki. Araba falan gelir. Hani araba falan basar ne bileyim. Çalma olayı annesinden babasından vurgundan yanaşan belli olur mu insanoğlu? Yapmayacağı iş olmaz. Pıs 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 pıs. Gel. Bak. Sen var ya sen. Tüyünün oğlum senin. Tüyün dönmüş inek. Karınlar tok maşallah. Bunları bir daha ilaçlarını vereyim arkadaşlar. Pireler için. Pire havalar ısınmaya başladı. Pireler bayağı rahatsız ediyor artık. Çoğalmaya başladı. Geçen hafta sürdüm ilaçlarını. Lider. Junior lider. Sen oldun gölge. Junior Bozok da oldu zindan. Onun hareketli aynı Bozok. Orada ne buldular bir şeyle kemirip duruyor. Ondan oynayıp duruyor. Aynı anası. Aynı. Aynı. Anasından farkı yok çünkü. Gel buraya. Çık çık çık. Ne oldu lan? Ne oldu Bozok? Hayır. Yat oraya. Yat oraya. Hayır Bozok. Şurada komşu geçiyor. Köpeği var yanında şeyi. Ama vurgun da gel. Geç şöyle. Gel. Küçük av polisi var. Ona kızıyor. Yat oraya.
Şunları sokayım içeri. Vurgun da geldi. Kıskançlık diz boyu. Gel. Pıçık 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 pıçık. Pıçık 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 pıçık. Hayır. Bozok. O zaman Vurgun birbirine... Bozok! Birbirine dikiliyor üçkağıtçılar. Bozok! Kafağı kırarım bak seni. Vurgun! Böyle dokunma. Neyse arkadaşlar şunları içeri koyup tekrar videoya başlayayım. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Üçkağıtçı da içeri koydum. Sularını falan verdim tekrar. Mama verdim biraz. Bu üçkağıtçının gece bir vukuatı var. Gidip bir yerde sağlam bir boğuş yapmış. Ama nerede sesi daha çıkmadı. Şurasında yarası var. Şurada yarası var üçkağıtçının. Bayağı bir kalabalık dalmışlar buna herhalde. Şurada var. Ayağının şurada var. Bir yerde bir şey yaptı ya. Yani gece bir şey olmuş. Ne olduğunu anlayamadım. Olan olay da gece saat 3'ten sonra falan oluyor. Çünkü 3'e kadar ben ayaktaydım. Yani uyumamıştım. Olan olay 3'ten sonra oluyor. Çünkü 3'e kadar dediğim gibi oturdum. Hiçbir ses sedası yoktu. Olay ondan sonra oluyor. Ne yaptı ne etti bilmiyorum. Bozo! Ben kime diyorum lan? Ben kime diyorum dur diye? Ben kime diyorum dur diye? Ha? Ben kime diyorum dur diye? Ha Boco? Boco Boco. Boco danam. Sen de arkadaş. Bunda burada yarası var. Ya oğlum bir durduğunuz yerde durmuşsunuz lan sala ya. Salan mı? Sal. Üçkağıtçı da sizi. Dışarı çıkacağız diye şu anda uluyorlar. Ama dışarı çıkmaları yasak onların. Çaldırırız falan, başımıza bela olurlar. Birisi alır falan. Sıkıntı yaşarız yani. Veya büyük sıkıntı olur. Hani yani biri salmasa bile bu kadar köpeğin içine cesaret edip gelip alabilecek, ne bileyim düşünmüyorum da. Hani köpekler yağ kovalarına giderler mesela. Burada yağ kovaları falan var. Yediler de yağlarını, sabah yağlarını. Yağ kovalarına falan giderler. Sıkıntı yaşarız biraz. Bu üçkağıtçı biniver hemen tepelerine. Değil mi lan Vurgun? Bakalım Vurgun diş yapısı nasıl olmuş.
Üçkağıtçının dişleri. Vurgun. Kafa göz patlak bunun da. Burada yara var. Burada yara var. Burada var. Gözün üstüne var. Burada var. Ya şu yaralarına bakın. İlaç sıkmayacağım sprey sana. Aklım biraz başa gelsin. Sağda solda zört zört gezmeye görürsün. Aha muhtar. Ne haber lan? Görünmedin bayağı bir zamandan beri. Bozok bağlı olduğunu alınca gelmeye başladım. Lan üçkağıtçı. Bozok'un kafası kadar köpeksin. İlk geldiği gün gidip bozoğu tutmaya kalktın. Ondan sonra bozok seni bulduğu yerde evirip çeviriyor. Güzel kızım. Şilam. Sen yine karnın aç senin. Sen yine açsın. Hayırdır? Sabah yanındaydın. Gölbez de bitirdi ya köpeği, şu hale bak. Şu anda yani her birine sabah akşam şu kovalarla yarım kova veriyordum arkadaşlar. 20 kiloluk o kovalar, 20 litrelik boya kovası. Onlarla yarım kova veriyordum sabah akşam. Şu anda Şile'ye yarımşar kova yani sabah yarım akşam yarım veriyordum. Şu anda Şile'ye akşam bir, sabah bir o şekilde veriyorum. Gölbezlerin mamasından yiyor. Gölbezlerin yanından yiyor. Ama kızım hala emzirdiği için zayıf. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun diyelim. Şimdi görüşmek üzere. Allah'a emanet. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar.